Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sabah akşam ettik. Birkaç gündür üst üste böyle akşam vlogları geliyor ama e, ne zaman müsait olursak o zaman video çekiyoruz biliyorsunuz ki. E, bazen de dolduruyoruz, birikiyor böyle. Akşamına da o şekilde videoya devam ediyoruz. Bugün annem geldi yardıma. Sağ olsun çok yardım etti. Yemeklerimi de yapmış getirmiş. Hatta ben bu, bugün edit yapıyordum. Yetiştiremedim hiçbir şeyi. Çok zordu işte, evin temizliğidir. Her yer her yerden çıktı. Ve bir sinirlendim. Tam o anda annem yazdı. Biber dolması yapmış. Dolmanın fotoğrafını gönderdi bana da. Ben de şey hani birazını getirecek falan zannettim. Bütün tencereyi bana yapmış. Kendine dair yemek yapmış. Bugün herhalde yemek günüydü annemin. Bayağı bir üç dört çeşit yemek yapmıştı. Bir tepsi börek yapmış. Şöyle bunu bize yapmış. Şöyle bir sabah kahvaltısında olsun, akşam yemeğinde olsun yiyebiliriz. Sonra dolmamı da yapmış getirmiş sağ olsun. Yani yemek işinden de kurtuldum bugün. Yemek işinden kurtulunca da gün tabii ki bana kalmış oluyor. Çünkü yemek de maalesef ki bayağı bir zamanımızı alıyor. Ev kadınları bunu biliyordur. Bunun beraberinde de ütülerim vardı. Ütülerimi falan halletti annem. İşte çamaşırlardı falandı, böyle evde genel bir temizlik yaptık. Atamın dolabı çok dağınıktı. Yani ben odadan odaya geçemiyorum. Ev çok soğuk oluyor akşamları. İşte bazen de çorap giymeden yatıyorum mesela. Çorap, çoraptan nefret ediyorum. Çorapla uyuyamıyorum kesinlikle. Ve bazen ev terlikleri falan da bir köşede oluyor. Ayağım yalın ayak kalıyor. Bir anda soğuğu alabiliyorum. O yüzden bir odadan bir odaya gitmeyi sevmiyorum. Aldığım zaman mesela Atanın kıyafetini atıyorum. Sabah gidiyorum, düzeltiyorum. Akşamları böyle çok zor oluyor. Çünkü gece sürekli kalkıyorum. Aman Atanın işte sondası bitti. Onu al, bunu al. Hatta göstereyim ben size içeriği. Nasıl bir karmaşa olduğunu. Evet, böyle göstereyim size. Şimdi ışığı açtım. Çok karanlıktı çünkü. Burada Atanın mamaları var arkadaşlar. Burası Atanın mamalarına ait. Burada sondaları var. Diğer medikal malzemeleri var. Hepsini bir yere tıkıştırmak zorunda kaldık. Çünkü çok fazla. Bakın yukarıdaki konsantratörü kullanmıyoruz ama mecbur durmak zorunda. Burada ilaçları var. Orada ilaçları var. Üst tarafta medikal malzeme var. Yine üst taraf medikal malzemeyle dolu. Her taraf her yerde. Neredeyse bir odası medikal malzemelerle kaplıyor. Ve Atanın kıyafetlerini, kışlığını ayıracak yer bulamıyorum. Yazlığını ayıracak yer bulamıyorum. Gerçekten hani medikal malzemeleri çok fazla yer kaplıyor. üç artı bir evde oturuyoruz iki kişilik bir ayrılmamıza rağmen. Ama gerçekten medikal malzeme çok yer kaplıyor. Burası da böyle atamın dolabı. Burada kıyafetleri var. Bugün de bunları düzelttik. Çamaşırlarını ütüledik. Düzelttik. Şöyle asılacakları astık. Burada gelmeyen bazı eşyaları var atanın. Onları ayıracağım. Onları bir paketleyeceğim. Üst tarafa da birazcık koyduk.
Burası sadece bir dolabı var Ata'nın. Sonra burada şurada evrakları var Ata'nın. Komple burası evrak. Burada nevresim takımları var. Burayı tam düzeltemedim. Öyle <laughs> koydum. Çok fazla zamanım olmadığı için. Şöyle şurada havluları var. Nevresim takımları var. Yine altta banyoda kullandığı aparatları var. Şurası sadece bize ait. Şöyle. Burada atamın çorapları var. Şöyle bir değiş... Ne diyorlar buna? Hmm, çocuklar bezden ayrıldığı zaman böyle bir e, iç çamaşırı gibi bir şey kullanıyorlar ya. Bundan aldık Ata'ya, yazın bunu giydireceğiz. Yani çok fazla bezde dursun istemiyoruz. Çorapları, işte önlükleri, şapkaları hepsi burada. Altta da <laughs> alt burası çıkıyor. Burayı hiç açmayayım. Burada küçük ufak tefek Ata'nın ayakkabıları, patikleri var. Burayı babam sonra yapıştıracak. Çektiğim zaman çıkıyor çünkü. Burası böyle. Bayağı bir dağınıktı, toparladık. Ata'yı göstereyim şimdi size ama birazcık karanlık mı acaba? Videolar da karanlık çıkıyor değil mi akşamları? Işığı açayım bari ben. Anneciğim. Bu sabahtan abileri ablaları. Bir de yakışıklılarını görsünler onun. Bakın bakın abiler ablalar. Ben ne güzel giyindim bugün. Banyolar da yaptı. Değil mi annem? Misler gibi oldu benim oğlum. Keten bir gömleği vardı, onu giydirdim. Bu rahatsız etmiyor onu, birazcık da ince. İçine de kalın bir zıbın giydirdim. Rahat şu anda. Uyudu, uyuyacak gibi belki de. Bayağı bir güldü bugün sabahtan. Kingir kingirdi. Hiç uyumadı. Gece de hiç uyumadı. O videoyu izlediniz ya, geçen gün yüklediğim. Beni uyuttu, kendisi gülüyor. Bu aralar çok neşeli maşallah. Neşemiz hiç bozulmasın. Böyle yatıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben Ata'nın ilaçlarını yapmaya geldim. İlaçlarını yapacağım. Orada da birlikte sohbet edelim istedim. Ee, geçenlerde topluluktan e, dört beş tane post yayınladım. Belki görmüşsünüzdür. Özel gereksinime sahip e, bireyler ve onların annelerinin hesaplarını paylaştım. Gerek YouTube kanalları olsun, gerek Instagram kanalları olsun. E, o ailelere destek olmak için böyle bir şey yayınladım. Lütfen aklınızda bir şey kalmasın. Bazıları şey diyor işte, devlet zaten yardım ediyor, niye böyle şeylerle uğraşıyorlar diyorlar mesela. Böyle yorumlar da geliyor bana. Evet arkadaşlar, devlet yardım ediyor ama bunun dışında bizim gerçekten çok ağır masraflarımız var. Yani yurt dışından ilaçları geliyor. Onun dışında makineler, malzemeler alınması gerekiyor. Devletin karşılamadığı birçok şey de var. Ve bunları bizim kendimizin alması gerekiyor. Ve tek kişinin çalışması da olacak bir şey değil maalesef ki. Çünkü evde özel gereksinimli ağır bir çocuk varsa mecbur anne ya da baba ikisinden biri ya da ona bakacak birisi evde olmak zorunda. Çocukla ilgilenmek zorunda.
Bu ne demek oluyor? Kişinin işte çalışma özgürlüğü kısıtlanmış oluyor. Yani sadece çocuk, çocuğuyla ilgilenmesi gerekiyor. Bu sefer de eve giren maaş kat ve kat düşüyor. Bu da şuna sebep oluyor. Yaşam standartlarımızın daha da aza inmesine sebep oluyor. E, o yüzden hani bunları yazarken lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Bu tip şeyler yazmayın. Bilip bilmeden bence konuşulmaması gereken konular bunlar. Araştırın bakalım devlet neye ne kadar veriyormuş, ne nasıl alınıyormuş. Ondan sonra evet özel gereksinimli birisi yazsa orada hak veririm. Evet sen de özel gereksinimli bir bireysin ya da böyle bir evladım var. Bana bunu yazsan anlarım ama e, bu yollardan geçmeyip de lütfen bu şekilde yorumlar yapmayın. Anneleri de üzmeyin. Çünkü o paylaştığım postların altına yazıyorsunuz ve bunu anneler görüyorlar. Destek olmak varken neden köstek olalım ki? Zaten bu maddi bir şey değil arkadaşlar bu arada. Ne demek abone olması mesela birçok sayfanın oraya? E, sayfanın büyümesi demek, para kazanması demek. Bu şekilde destek olabiliriz. Sizden oradan maddi bir şey de yayınlamadım. Ya öyle bir postun altına bunun yazılmasını ben doğru bulmuyorum. Destek olalım annelerimize, özel gereksinimli bireylere. Hiçbir şey kaybetmeyiz, emin olun. Sonuçta bu hepimizin başına gelebilir. Benim, senin, onun. Kesinlikle sağlık kişi seçmiyor. E, hastalık kişi seçmiyor. Buna emin olabilirsiniz. Ben de daha düne kadar e, sağlıksız bir çocuğun bana verileceğinden bir haberdim. Ama Rabbim bizi bu şekilde e, kabul gördü. Ve başımızın üstünde yavrumuzun yeri var. Canımızla başımızla. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. İşte Atay'ı paylaşıyorum ya bu aralar. üç beş tane kişi kötü yorum yazıyor. Sırf kötü yorum için geliyorlar oraya. Ve farklı farklı hesaplardan giriyorlar. İşte sen çocuğunu kullanıyorsun. Çocuğun üzerinden prim yapıyorsun. Bu tarz şeyler var. Öncelikle bir şuna değineyim ben. Atay'ı ben daha düne kadar gerçekten hani bundan önceki vloglarımı izlerseniz Atay'ı paylaşmıyordum. E, çünkü insanların yanlış anlamasından korkuyordum. Ama sonuçta benim hayatım bu. Çocuğumu saklasam bu sefer diyecekler ki aa çocuğundan mı utanıyorsun? E, çocuğunu paylaştığın zaman da aa prim mi yapıyorsun? E ne yapacağım ben? Bu benim hayatım. Yani birazcık mantıklı olalım lütfen. Birazcık hani e, akla mantığa sığan yorumlar yapalım. Benim Ata gibi bir çocuk üzerinden prim kasmak gibi bir niyetim olsaydı eğer daha farklı şeyler de yapabilirdim. Her gün burada oturup ağlayabilirdim mesela. Ama ben onu göstermiyorum, enerjimi gösteriyorum. Birçok anneye belki buradan ben destek oluyorum. Birçoğu ameliyat olduktan sonra mesela trakeostomi ameliyatı en basiti, o kadar çok yorum geldi ki onunla ilgili bana. Trakeostomisi çocukların yeni açılacak ve onun öncesi anneler araştırma yapıyor ve karşılarına ben çıkıyorum. Bakın doktorlardan önce ben çıkıyorum ve onlara bir destek oluyorum, güç oluyorum. Bunun ne kötülüğü olabilir ki? Bunun üzerinden ne prim kasılabilir ki yani?
Buna da çok sinir oldum böyle saçma sapan yorum yazanlara da. O yüzden engelliyorum. Kesinlikle sayfama tutmuyorum o insanları. Gerek yok çünkü öyle insanlara. Bu bizim hayatımız. Bu Atanın, benim, eşimin. Bizim hayatımız bu şekilde. Ya istesem de değiştirmem. Keşke değiştirme şansım olsaydı, Ata sağlıklı bir şekilde dünyaya gelseydi. Ve biz farkındalığımızı göstermek istiyoruz. Gücümüzü göstermek istiyoruz. Buradan paylaştığım videolar da birçok kişinin kalbine, yüreğine dokunuyor. Eğer hoşuna gitmiyorsa, hani bakmak, izlemek istemiyorsan kötü yorum da yazma, sayfada da bulunma. Demek ki sen bunları sürekli izliyorsun ki sayfadan ayrılmıyorsun. Zaten böyle insanlar artık yorum dahi yapmıyorum. Direkt siliyorum, engelliyorum. Gerek yok yani böyle insanlara. Eğer primden bahsedilecekse saçma sapan kanalları izliyorsunuz. Saçma sapan kanallara milyonlarca para kazandırıyorsunuz. Birazcık bence onları düşünün. Kime ne yaptığınızı düşünün. Kimlere ne prim verdiğinizi düşünün. Ondan sonra gelin biz, bizim gibilerin sayfalarında böyle konuşun bence. Neyse. Laf yerine ulaşmıştır eminim ki. Hiç takmıyorum bakın gördüğünüz gibi. Eskiden aman falan takıyordum da şimdi kalmadı. Takmıyorum kesinlikle. Zaten benim derdim bana yetiyor. Bir de sizinle mi uğraşacağım? Bu arada üstümdeki e, <laughs> birazcık büyük geliyor. Bu benim babaannemin. Ben babaannemi çok seviyordum. Gerçekten çok düşkündüm babaanneme. Ve ben e, babaannem ve dedemle birlikte büyüdüğüm için onlara düşkünlüğüm bir başkaydı. İkisi de rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Melek oldular. E, bu ilk vefat ettiği dönemde benim aldığım tek şeydi. Çok seviyorum bunu. Bunun neredeyse bir elli altmış senelik bir örme hırka diyebilirim. Bunu babaannem kendi elleriyle yapmış. Ve biz iki yaşımıza kadar köydeydik. Ara sıra köye de gidip gelirdik. Daha sonrasında hep birlikte Antalya'ya taşındık. Babaannem o zamanlarda çok iyi hatırlıyorum. Sürekli bunu giyerdi. Onu bazen özlediğim zamanlar bunu giyiyorum. Bazen aklıma geliyor böyle. Üzülüyorum. Dünyadaki en iyi insanlardan bir tanesiydi. Pamuk gibiydi. Tertemiz, saf bir kalbi vardı. Nurlar içinde yatsın canım benim. Şimdi de bir şey daha göstereceğim size. Gümüş suyu getirdim ben şeyden, Isparta'dan. Bu bağışıklığın güçlenmesi için kullanılıyor. Özellikle bu tip çocuklarda kullanılabiliyor. Ama kesinlikle doktorunuza danışmanız gerekiyor tabii ki. Ben Ata'ya kullanıyorum. Doktoruna da sordum. Kullanabilirsin dedi. Bunu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Normalde Ata'ya kefir hazırlıyorum ya ben. Kefirin içerisine iki cc kadar, üç cc kadar da bundan damlatıyorum. Hani bağışıklığı daha da güçlensin diye. Ama bugün kefir vermeyeceğim. Çünkü şu an mama saati geldi. Sabahtan zaten kefirini içti Ata. Böyle bir doping attı. Şimdi mamasının içine koyacağım.
Şöyle mamasını ayarladım. İçine koyacağım böyle. Bir tatlı kaşığı kadar koyun demişti bize. Bu kadar koydum. Şimdi Atanın maması hazır. İlaçlarımız hazır. İlaçlarımı da hazırladım. Evet. Ya şimdi dört gün yasak çıkacakmış ya. Bizim gidip ilaçlarını falan almamız gerekiyor. Eksik ilacı var mı onlara bakmamız gerekiyor. Yarın son gün çünkü. Yarın o işlerimizi halledeceğiz. Onları da not defterine yazdım. Yani unutmayayım diye, bazen unutuyorum çünkü aklım başımdan gidiyor. Çok unutkanım ya. İlaç çok önemli tabii bizim için. O yüzden hep not alıyorum. Evet, şimdi akşam moduna geçiyoruz arkadaşlar. Ne oldu?
Merhaba.
<laughs> Evet. Kahve içer misin?
İçeriz.
Evet, Tarık'la birlikte kahve içeceğiz mi? Biz normalde yemeğimizi birlikte yiyoruz ama ben bugün çok acıktım, <laughs> dayanamadım. Ben ondan önce yedim. Bir de annem böreği sıcak sıcak getirmişti. O yüzden hani soğumadan yiyeyim dedim. Yemeğimi erkenden yedim. Şimdi kahve saatim. Bu arada yeni bir diziye başladım. Ee, hatta dün Tuğba ablayla da konuştuk o diziyle alakalı. You diye bir dizi Netflix'te. O da şey dedi, eşim sıkıldı izlemedi, ben hala izlemeye devam ediyorum dedi. Tarık da sıkıldı izlemedi. Bu erkekler neden böyle bilmiyorum. Onların dünyası birazcık bizden farklı galiba. Bazen aynı kafada olamayabiliyoruz. O izlemiyor şimdi, bir oyuna sardı, oyun oynuyor. Ben zaten her zamanki gibi çocukla uğraşıyorum. Şimdi Tarık'ın kahvesini verdim. Yavaş yavaş akşam oluyor. Kedicikler bağırıyor yine. Mamalarını verdik ama bu sefer de sevilmek istiyorlar. Ben çok fazla dokunmuyorum Ata'ya dokunduğum için. Mikrop falan kaparım diye. Ya bir şey olmaz da. Yine de korkuyorum. Normalde hayvanları çok severim. Birazcık temkinli davranıyorum bu süreçlerde. Evet, kahvem, mamam. Gidiyoruz. Ata uyumuş. Uyuyor musun? Tamam tamam, mama vereceğim. Yavaş yavaş, tamam. Ya ne oldu ya? Ne oldu ya? Mama vereceğim sana. Sen annene mi gülüyorsun yine? Şapşik misin sen? Ata. Ya seni uçururum, seni yerim seni. Seni yerim ben, yer. Kuzucuğum. Annem. Bir de Ata'ya bugün makine taktık. Birazcık rahatlasın diye.
Evet, abileri ablaları, atam uyandı. Annesi üstünü değiştirdi. Güzel rahat kıyafetlerini giydirdi. Muhtemelen gece uyumayacak. Çünkü erkenden uyudu. Uykusu düzensiz. Yani düzenli bir uykumuz maalesef ki yok. E, bu da şeyden kaynaklı. E, ne zaman nöbetinin geldiğine bağlı birazcık da aslında. Çünkü nöbetleri yoğun olduğu zaman, aslında bu nöbetler bu arada zarar veren nöbetler değil. Şu şekilde böyle bir kasılma yapıyor. Ve e, o nöbetler o gün içerisinde eğer yoğunsa nöbetlerden sonra uykusu geliyor, yorulduktan sonra. Ya da banyo yaptıktan sonra bir iki saat sonra uyuyor. Bugün ata banyosunu yaptı. Banyo yaptıktan iki saat sonra uyumaya başladı. Rahatladı ve e, tekrardan da uyuyabilir. Bilmiyorum, emin değilim. Uyuyacak mı, uyumayacak mı? Uyuyup uyumamakla arasında gidip geliyor. Ve ataya on ikide e, verdiğim bir ilaç var. C B D yağı. Daha önce de bahsetmiştim size. Bu ilacın içerisinde kenevir var. Bu ilacı verdiğimiz zaman atanın bir yarım saat sonra tekrardan uykusu geliyor ya da uyanıksa mayışıyor. Gözleri hafiften kapanıyor. Şu an ilacını aldı. Gece on iki gibi ve tekrardan uyuyacak. Ya da şöyle bir şey oluyor. Kucağıma geldiği zaman uykuya dalıyor. Tamamen değişiyor yani uyku düzeni. Hiç belli olmuyor atanın. Anneciğim. Hadi bay bay de abilere ablalara. Bay bay de. Uyumaya çalışacağım de. Uyumaya çalışacağım abiler ablalar de. Annemi de uyutacağım inşallah de. Belki birlikte uyuruz de. Değil mi? Kim kim uyutacak acaba? Değil mi anneciğim? Anneyi mi uyutacaksın sen yine yoksa? Şapşıyım. Geceleri beni uyutuyor, kendisi uyanık kalıyor. Bu arada onu öğrendi. Nasıl melek? Oh, ağacını burnunu yerim. Ağacını burnunu yerim. Bu arada bugün makineye bağlıydı ata. Bayağı bir makineye bağladım. Birazcık rahatlasın diye. Çünkü kendi nefes alıp vermeye çalışırken çok yoruyor ciğerlerini. Ciğerlerinin yorulmaması için, ona destek ve takviye için aslında makineye bağlıyorum. Normalde atanın makineye ihtiyacı yok. Makinesi bir şekilde nefes alabiliyor. Ama benim amacım atanın yorulmasını engellemek. Genellikle de biz geceleri takıyoruz atanın makinesini. Bazen takmadığımız günler de oluyor. Ama e, makinesini gece takmak bence ata için bir avantaj. Hem uykusu rahat olabilir.
Hem de böyle virüsten, mikroptan korunmuş olur bu bölge. E, filtre neden takmıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Biz filtre taktığımız zaman Ata nefes almakta zorluk çekiyor. Bunun nedenini bilmiyorum. E, neden olabilir bunu da bilmiyorum. Doktoruyla görüşmek istiyorum ama bildiğiniz gibi hastaneye götüremiyoruz. Kontrollere götüremiyoruz Atayı. E, o yüzden bir doktoruyla görüştükten sonra genel bir kanaata varacağız. Şu anlık elimizden geldiği kadar kendi yöntemlerimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunun yerine daha çok makineye bağlıyorum. Bu şekildeydi bizim akşam vlogumuz. Umarım vlogumuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Hadi bay bay diyelim. Bay bay. Kapat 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 kapat.